Aracımız Fiat Egea Cross 2023 model. Aracımız 4308 kilometrede. Aracımıza orijinal hız sabitleme, cruise kontrol montajı yaptık. Sistemimiz aktif bir şekilde çalışmaktadır. Artı eksi havuzdan çağırma şeklinde çalışır. Fren ve debriyaja bastığımızda devre dışı kalır. Herhangi bir olumsuzluğa sebep vermez. Müşterimize hayırlı olsun. Birçok marka model için hız sabitleme, gizli özellik işlemleri, bluetooth montajı, kamera montajı için 0553 393 62 94 ulaşım sağ.